Bugün Dünya Çiftçiler Günü, ancak yerli çiftçiden çok yabancı çiftçiye kazandırıyor Türkiye. Hasat öncesi piyasaya giren tonlarca İran karpuzuyla rekabet etmeye çalışacak Adanalı üretici.
Eylül ayından beri biz bu tarlada ben gecem gündüzüm belli olmamış. Donda ben burada tarladan eve gitmedim. Damlaması mı desem, balyası mı desem yatmadım. Gözüme uyku girmemiş biz bunu ektiğimizden bu yana. Amacımız karpuzu erken yetiştirmek ve erken satmak. Ama bakıyoruz İran karpuzu geliyor.
Karpuz yetişmek üzereyken İran karpuzuyla dolmuş İran çiftçisini destekleyecek isek ya biz bu işi bırakalım.
on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nde ses yükseltti çiftçi. Aylardır binbir emekle ektiler, büyüttüler. Adana'da tam karpuz hasadı yaklaşırken tonlarca karpuz geldi İran'dan. Bir yandan maliyetlerle boğuşurken diğer yandan da ithal karpuzla rekabet etmek zorundalar. Ya alıcı bulamayacaklar ya da geçen yıl olduğu gibi çok ucuza elden çıkaracaklar.
Adana'da karpuz üreticisi zor durumda. Bir dönümü on iki bin liraya neredeyse mal ediyor ve kazancı ne yazık ki yurt dışından ithal yaşandığı için bu kazancı elde edemeyecek görünüyor.
Biz buraya kırk kırk litre mazot harcamışız. Bize verdiği bir litre. Onu da vermesin istemiyoruz.
Destekler yetersiz, çiftçinin kazancı düşüyor, borcu katlanıyor. Pazardaysa İran karpuzunun dilimi on üç liradan satılıyor. Üreticinin en büyük derdi ise yıldan yıla artan ithalat.
Devletin ithalatı pervasızca yapması üreticiye büyük zararlar veriyor. Üretici karpuzunu satmaya başladığında artık karpuz üç aydır satılmaya başlanmış gibi o erkenciliği itiyor. Dolayısıyla para kazanamıyor.
İthalatla başa çıkabilmesi için ucuza üretim yapması lazım çiftçinin ama zamlanan maliyet kalemleri buna engel.
Ben geçen sene mazotu altı lira aldım yerde, şimdi yirmi üç lira. Gübreyi iki liraya aldım, on beş lira. yetmiş lira aldığımız ilaç iki yüz otuz lira. on üç lira aldım naylon elli beş lira. Geçen sene dört liraya maliyet ettim karpuzu. Bugün on iki bin liraya maliyet.
Tonlarca İran karpuzu piyasada. Yüksek maliyetle ektiğini zararına satacak çiftçi. Adana'da bir hasat dönemi daha hayal kırıklığıyla başlıyor.
Biz bunu erken yetiştirip erken satmak istiyoruz. Amacımız para kazanmak. Ama dışarıdan da karpuz gelirse zarar ederiz.
Dayanacak takadimiz kalmadı. Yıllardan beri babadan, atadan kalma işleri yapmaya çalışıyoruz. Daha önceleri ekmeğini yiyebiliyorduk, çocuklarımızı besleyebiliyorduk. Ama şimdi maliyetler o kadar yükseldi ki canımızı alıyor.